Kanal yedi ekranlarında izleyiciyle buluşan Suskun Yüreğim, aşkın, pişmanlığın ve kaderin iç içe geçtiği çarpıcı bir hikayeyi anlatıyor. Pakistan yapımı Ishqiya dizisinin Türkçe uyarlaması olan bu yapım, sessizliğe mahkum edilmiş duyguların intikam ve kırgınlıklarla nasıl şekillendiğini gözler önüne seriyor. Dizinin merkezinde birbirlerine derin bir aşkla bağlı olan Hamza ve Hamna yer alıyor. Ancak Hamna, ailesinin baskısıyla başka biriyle evlenmek zorunda kalır. Bu durum Hamza'nın dünyasını alt üst eder ve onu intikam almak amacıyla Hamna'nın kardeşi Rümeysa ile evlenmeye iter. Rümeysa, Hamza'nın gerçek niyetinden habersiz bu evliliğe umutla yaklaşırken Hamna ise hem kardeşine hem de eşine karşı büyük bir suçluluk duygusuyla baş başa kalır. Dizi karakterlerin içsel çatışmalarını, bastırılmış duygularını ve beklenmedik yüzleşmelerini derinlemesine işlerken izleyiciyi de duygusal bir yolculuğa çıkarıyor. Hamna'nın sessizliği ne kadar sürecek? Hamza'nın intikam arzusu gerçek aşkın önüne geçebilecek mi? Rümeysa bu karmaşık ilişkiler ağında nasıl bir yol izleyecek? Tüm bu soruların cevapları Suskun Yüreğim'de izleyiciyi bekliyor. Aşkın, pişmanlığın ve kaderin izlerini taşıyan Suskun Yüreğim, hafta içi her gün on iki kırk beşte Kanal yedi'de ekranlara geliyor.